Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 19 Ağustos 2025 Salı, haftanın ikinci işlem günündeyiz ama haftanın ilk video yorumundayız. Biliyorsunuz her pazartesi yine böyle saat 9-9.30 arasında canlı yayında sizlere hitap ediyor idim. Dün itibariyle önemli bir toplantım olduğu için dünkü video yorumunu bugüne, canlı yayını bugüne bıraktık. Bundan dolayı özür dilerim. Dün bunu X'te de yine size duyurmuştum. Dolayısıyla bugünkü yayın ve bu yayının başlığında da özellikle son dönemde dünyadaki gelişmeler çerçevesinde altın fiyatını kim belirleyecek diye bir soruyla size hitap etmek istiyorum. Özellikle de son dönemde işte Ukrayna-Rusya savaşının bitirilmesi konusunda Trump'ın çabaları devam ediyor. Son olarak işte Alaska'da Putin'le görüşmüştü. Oradan pek fazla bir sonuç çıkmadı. Ama Trump'a bakarsanız önemli sonuçlar çıktı. İşte barışa yaklaştık, işte barıştıracağız, şu falan gibi ifadeler kullanmıştı. Orada çıkan sonuç Zelenski ile Amerika'da bir görüşme. Bu görüşmeye Avrupa liderlerinin de katılması şeklinde oldu. Bu da dün gerçekleşti. Ve bu gerçekleşme sonrasında da bazı olumlu gelişmeler oldu denilebilir ama buna biraz da zamana bırakmak gerekiyor. Şimdi özellikle Putin'le Zelenski, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin bir araya getirilmesi çalışmaları var. Bu konuda neler olacak tabii, bu da önemli. Bir taraftan Trump'ın gayretleri de bu yönde. Aynı zamanda Putin de bir ateşkesten ziyade bir barışın olmasını istediğini ifade ediyor. Çünkü bir ateşkes Ukrayna'nın yeni güç toplaması anlamına gelecekti. O bakımdan istemiyordu. Barış isteniyor. Bu konuda işte Türkiye'de belki bir toplantı yapma olasılığı konuşuluyor. Aynı zamanda orada bir barış gücü olursa Türk askeri tercih edilecek gibi de görünüyor. Böyle konuşmalar da var. Tabii bu 15 gün içindeki bir toplantı sonrasında bir barış sağlanabilirse tabii bizim için de olumlu bir görev verilirse bu da tabii devam edecek gibi, yani iyimserlik olarak devam edecek gibi görünüyor. Diğer taraftan bu haftanın önemli gelişmelerinden birisi de Amerika'nın Jackson Hole kasabasında yapılacak olan Merkez Bankaları toplantısı her sene yapılıyor. İşte bu toplantı Perşembe günü yapılacak. Burada tabii bu toplantının ana gündem maddesi Amerikan Merkez Bankası Powell'ın vereceği sinyaller. Çünkü son gelen ekonomik verilere baktığımız zaman bir taraftan Amerika'da TÜFE Temmuz'da olumlu gelmişken ama sonrasında açıklanan üFE, üretici fiyat endeksi hayli yüksek geldi. Acaba işte bu gelişmeler çerçevesinde biliyorsunuz Powell ekonomik verilere bakacağız, ona göre hareket edeceğiz derken diğer taraftan da Trump'ın bir an evvel işte faiz indirmen lazım, faiz indirmiyorsun şeklindeki baskıları, aynı zamanda eyalet merkez bankaları başkanlarından da zaman zaman böyle işte faiz indirimi de geç kalındı gibi ifadeler. Şimdi gözleri özellikle de bu merkez bankalarının da katılacağı, dünyadaki merkez bankalarının katılacağı Jackson Hole toplantısında nasıl bir sinyal verecek? Son olarak işte TÜFE rakamı yayınlandığında Fed'in Eylül ayındaki toplantısında faiz indireceği, hatta 50 baz puan faiz indireceği beklenti olarak %96'lara çıkmıştı. Fakat TÜFE rakamı yayınlandıktan sonra bu oran biraz daha düştü ve %25 baz puanlık bir faiz indirimi ve aynı zamanda işte yine bu beklenti de %80'lere düşmüş durumda. Şimdi gözler Jackson Hole toplantısında. Tabii diğer merkez bankalarından da bu türde açıklamalar gelecek. Çünkü bir para birimi oluşturma niyetinde olan bir grup da var. İşte BRICS grubu. Onlardan nasıl ifadeler gelecek? Bunlar tabii piyasaları belirleyecek. Diğer taraftan yine bu hafta itibariyle Amerikan Merkez Bankası'nın son toplantı tutanakları yayınlanacak. Bu arada PMI verileri açıklanacak. Ekonomik veri olarak da bunlar da önemli. Bütün bu gelişmeler çerçevesinde piyasalara baktığımız zaman piyasalarda bir durgunluk söz konusu. Yani fiyatlarda bir sakinlik demek daha doğru. Petrol fiyatlarına bakıyorsunuz, çok fazla bir değişiklik yok. 64-65 dolar Brent petrol o seviyede, zaman zaman 66 oluyor. Yine Amerikan ham petrolü 62-63 dolar varil seviyelerinde. Paritelere bakıyorsunuz, euro dolar paritesi yine Avrupa'dan gelecek ekonomik veriler çerçevesinde şekillenirken bir taraftan da faiz indirimi nedeniyle doların endeksinde 98'ler seviyesi ve euro dolar paritesinde de 1.16'ların üzerinde seyreden bir seviye olduğunu görüyoruz. Burada da daha önce 1.18'leri görmüş ve 1.14.50'lere kadar gerilemişti. Faiz indirimi söz konusu olursa ve gerçekleşirse bu çerçevede o sürece kadar bir miktar dolarda zayıf seyir olabilir. Ama beklentilerin satın alınıp gerçekleşmelerin satılacağı bir olguyla da faiz indirimi sonrasında doların bir miktar yükselmesi dışarıda mümkün olabilir.
Dolayısıyla piyasalar şimdi bunları fiyatlamaya çalışıyor. Tabii bir barış söz konusu olursa onun da bir miktar piyasaları geçici olarak bir yansıması söz konusu olabilir. Çünkü Amerika'da özellikle bu tarifelerle ilgili uygulamalarda Amerika'ya girecek olan ürünlerin fiyatlarının yüksek olacağı ve bunun da enflasyonun düşüşünü frenleyeceği beklentileri var. Tabii bu altına bir miktar olumsuz yansır gibi görünse de son dönemde para birimlerine olan güvenin zayıflaması nedeniyle Amerika'da faiz indirilse de ki daha olası enflasyon oluşsa da hani faiz indirilmesi ötelense de enflasyon olursa da yine paranın değerini korumak için altın alımları Amerika'da da devam edebilir. Son dönemde biliyorsunuz Amerika'da işte altın alımları olduğu için bir vergi getirilmesi söz konusuydu, oradan vazgeçildi. Yine tarifelerle ilgili mesela Çin'le Amerika arasında bir tarife belirlendi deniliyor ama Çin'den böyle bir henüz açıklama tam olarak gelmiş değil ama Amerika tarafı Trump işte belirledik, şöyle yapacağız, böyle yapacağız denilmesine rağmen muallakta olan bazı böyle tarifeler de var. Bunlar da tabii yine piyasalarda endişe veya beklenti oluşturmaya veya tedirginlik oluşturmaya da devam edebilir gibi görünüyor. Diğer bir gelişme ise özellikle Gazze konusunda. İsrail'in hala orada saldırıları devam ediyor. Bu konu tabii jeopolitik gerginlik olarak yine bölgemizde jeopolitik gerginliklerin yükselmesine de neden oluyor. Şimdi bunları üst üste koyduğumuz zaman bundan altın bir miktar destek alıyor. Ama bugünlerde özellikle gerilemediği gibi yükselişi de sınırlı kalıyor. Dolayısıyla faiz indirimi ve Jackson Hole toplantısından çıkacak özellikle Fed Başkanı'nın açıklamaları altını destekleyecektir diye düşünüyorum. Destekleyebilir de bir miktar desteklemeyebilir de ama o desteklememe çok daha sınırlı kalacak ve altının onsu şu anda 3335 dolar seviyesinde. Buradan 3300 işte 25, 3310 dolar seviyeleri gerilemelerde görebileceğimiz kısa süreli destek seviyeleri ve güçlü bir destek seviyesi. Teknik olarak baktığımızda yükselişlerde de 3345 ve 3365 dolar seviyeleri önemli. Burası geçilirse 3400 ve 3425 görülebilir bu süreç içinde. Muhtemelen Eylül Ekim ayında da 3500 geçildiğinde yine 3650-3750 bandına doğru bir hareket aralığına yeniden girecektir. Beklentiler bu yönde. Bunda bir değişiklik yok. Amerikalı büyük banka fon yatırım fon yöneticilerin de analistlerin de ifadeleri genellikle bu şekilde. Ben de bunlara katılıyorum. Diğer taraftan tabii altının bu dış piyasa görünümünün yanında iç piyasada da Daha farklı bir görünüm sergiliyor. İç piyasada özellikle ikinci el konut alımları ile ilgili bir miktar satışların olduğunu görüyoruz. Ama bunun yanında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indireceği beklentisi bundan sonra da devam edeceği için artık faiz beklentisi olmayanlar işte eğer konut ihtiyacı varsa konut alıyor veya enflasyonda hala düşme beklentisi toplumda tam olarak yaygınlaşmadığı ve çok da güçlenmediği için altın alımları bu noktada devam ediyor. Ayrıca daha önce de belirttiğim gibi siyasetin ekonominin önüne geçmiş olmasının da getirdiği bir tedirginlik ve bu sürece de 4425, 4450 hatta 4485 TL seviyelerinde görebiliriz. Nihayet 4500'de daha önce de görmüştük. Yine o seviyelere doğru toparlanabilir. Aslında bu sakin seyir orta ve uzun vadeli bir alım fırsatı olarak değerlendirmek daha doğru. Bunun yanında tabii borsaya da baktığımız zaman bazı arkadaşlar ya altın başlığı koyuyorsun, borsada anlatıyorsun diyor. Çünkü ben aynı zamanda bütün yatırım araçlarını bir sepet yaparak anlatmanın daha doğru olacağı kanaatindeyim. Bu borsayla da ilgilenenler bizi izleyebilir. Borsadan çıkıp altın alabilir, altından çıkıp borsaya yönelebilir. Tabii bunları da anlatmakta fayda var. 10.800 dolar ve 10.800 puan kırılmadığı sürece yön biraz daha yukarı görünüyor. 11.000 ve 11.000 üzeri olabilir Borsa İstanbul Endeksinde. Bugün de ikinci çeyrek bilançolarının son günü. Bilançolarda çok fazla hani iyimser bir ortam oluşmadı ama bundan sonraki süreçte faiz indirimleriyle beraber bir miktar eğer Ukrayna-Rusya savaşı da sonuçlanırsa yabancının da buraya girmesi söz konusu olabilir. Dolayısıyla orada da küçük çaplı toparlanmalar söz konusu olabilir. Şu anda dengeli bir seyir var. Alım satım çok dengeli. Bir anda yükseldiğinde satışlar geliyor. Bir anda gerilediğinde alışlar geliyor. Böyle bir süreç var. Döviz fiyatlarında da yine dediğim gibi kontrollü dalgalı kur nedeniyle yavaş yavaş artık dolar 41 liraya doğru yaklaşmış durumda. Euro da 47-50, 48 TL seviyelerine doğru gidiyor. Bunun çarpan etkisi işte altını 4500'e doğru götürebilir aynı zamanda. Bunları da değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Dolayısıyla haftanın ilk videosunda benim altınla ilgili açıklayacaklarım bunlar. Tabii burada dediğim gibi altın fiyatını kim belirleyecek derken bir taraftan sanki Powell belirleyecekmiş gibi görünüyor. Diğer taraftan Ukrayna-Rusya savaşında barışı sağlayacak olan Putin belirleyebilir burada. Ama burada da tabii yine Trump'ın da bu konudaki açıklamaları her ne kadar iyimser olsa da altın için biraz daha temkinli yaklaşıldığı, bu konuda Trump'a bakarak yaklaşıldığı da görülüyor. O bakımdan altını bence Powell ve Putin belirleyecek diye ifade edebilirim. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hafta ortasındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.